Kocasu'dan yeni bir doğa aktivitesinden merhaba. Belenören köyü ile Kabaklar köyü arasındaki Kocasu Vadisi'ndeyiz. Botumuzla Kocasu'da tersine kürek çekerek ilerlemek istiyoruz. Bu daha önce deneyimlemediğimiz bir etkinlik, bir aktivite. Bugün tersine kürek çekerek bir akarsuda nasıl bir ilerleme kaydedebilecek miyiz, edemeyecek miyiz? Bunu görmek istiyoruz. Ve gerçekten bu spontane gelişti. Burada nehir içine girdiğimizde aklımıza gelen bir aktivite oldu. Şimdi bakalım Kocasu'nun içinde tersine kürek çekmek nasıl bir şey? Aldım. Devam ediyoruz.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Tamam.
Böyle sakin sakin. Evet. Tersine çekiyorum. Sağı solu sen kontrol ediyorsun baş tarafta.
Evet, güzel mi? Güzel. Gittiğimiz yere kadar gidelim.
Tamam.
Bazı yerlerde akıntı sertleşebiliyor.
Tabii.
Burada var mesela. Haydi İsmail Bey. Evet. O merkezden kaçtık mı sorun yok.
Böyle yaparken çekim yapabilecek miyim diye bakıyorum da. Bir elimle de. Hadi İsmail. Sen de.
Şu ağaca gitmemek lazım da o yüzden.
Tamam, tamam. Sen, ben gitmeyeceğiz oraya.
Şimdi sen izin ver.
Heh. Sertleşiyor bazı yerlerde. Farkında mısın? Haydi İsmail. Haydi.
Burası çek. Ağaçta ağaçta. Sonra dengemiz bozuldu. Çekme dengemiz.
Tamam abi geldim. Çek. Çektim. Haydi bakalım. Devam et. Çek. Yandan girsek böyle geçebilir miyiz acaba? Sanki buradan daha kolay geçeriz gibi geliyor. Bu akıntının içine girersek geçemeyebiliriz.
Bir girelim bakalım. Bir girelim bakalım.
Yana girelim değil mi?
Evet, sağ tarafta.
Haydi bakalım. Yoksa doğrudan denesek mi? Ama burada akıntı güzel görünüyor.
Burada yeni iniyoruz.
Bence gideceğiz. Haydi. Haydi.
Akar çok su, kürek batmıyor.
Bırakma. Bırakma, şuraya gitmemiz lazım. Haydi.
Ya asla, asla. Çek şimdi, çek.
Haydi. Kontrol bende. Ölü noktaya gidelim yoksa burayı aşmamız
Bak şu yeşil dalı bir tutalım.
yani mümkün değil burayı, yani burayı aşmamız mümkün değil.
Tutabiliriz. Değil, yok, yok, burasını açamayız da.
Yok.
Orada bir demir var sol tarafta. Orada bir ağaç var. Şu ağacı tutabilecek misin?
Abi hallederiz. Şimdi o yeşil dalı tuttuk mu? Gel abi sen devam et. Çek. Ters akıntı var burada.
Çekiyorum.
Ters akıntı bizi bunun içine katıyor ama biz ters akıntıda orayı tutacağız. Çok güzel.
Devam.
Çok güzel. Çek, çek. Kenara gelelim.
Sen çek, sen çek, sen çek.
Ben tamam, tamam.
Kenara mı yavaşla?
Ha. İş değil.
Mesela şu anda benim sağ tarafım gelişti. <laughs> Hep sağdan. Böyle yamuk bir şekilde ineceğim aşağıya.
Evet. Evet. Gerçekten çok uzun bir mesafe kat etmememize rağmen bayağı zorladı. Çünkü akıntının bazı yerlerdeki akıntının merkezine girdiğimiz için ciddi efor harcamamız gerekti. Bir konuyu da merak ettik ve denedik. Bu çok güzel bir spor olabilir. Bakın, Kocasu'da rafting diyoruz ama Kocasu'da rafting de olur ama tersine yüzme de olur, tersine de olur.
Kano. Kanoyla.
İşte bu tersine, kanoyla da tersine çok güzel olur. Ben Kocasu'da yeni bir spor yapmayı öneriyorum. Kanoyla Kocasu'yu tersine gitmek. Bu tabii daha işi bilenlere özgü bir spor diyelim. Bizimki bir bot, sürtünme yüzeyi çok geniş. Bu sıradan bir lanettayım bir bot, şişme bot.
Şişme bot.
Ama bir kanonun itiş gücü sürtünmesi az olduğu için, oraya yüklenen enerji fazla olduğu için tersine de olsa akabiliyor, gidebilir. Tersine gidip geri gelmeler bence bu nehirde yapılabilecek en iyi spor diyebilirim. Evet, Kocasu'da yeni bir spor yapmayı öneriyorum. Botla yaptığımız deneme sonucunda başarılı olduk. Bir miktar belki 300 metre yukarıya çıktık. Ama akıntılara karşı bu botla ilerlememiz mümkün değil. Bu ne yapılabilir? Akıntılarda suyu geçip tekrar devam edilebilir. Ya bu da bir sonuçta bir deneme, yanılma ile ortaya çıkan bir aktivite. Kocasu'da tersine akıntıya karşı kürek çekmek. Şimdi bunu yaptık. Bu inanılmaz bir efor gerektiriyor ve çok da zevkli, çok da eğlendik. Şimdi buradan geldiğimiz noktadan tekrar kamp yerimize botumuzu bırakacağız ve geldiğimiz noktaya dönüş yapacağız. Akıntıya girelim. Tam akıntıya girelim.
Yani geldiğimiz yerin
Coş geldiğimiz yere değil, o akıntının güçlü olduğu noktadan inelim.
ötekine. Tamam.
Umarım kesici bir şey yok. Pardon.
Şu var orada.
İsmail Bey orada ağaçlar var, odunlar var. Bizi zorda bırakabilir.
Sen çek bakayım.
Yeter şimdi, yeter şimdi, yeter şimdi. Yeter şimdi. Çek şimdi.
Sen çek, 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 çek.
Çek, çek, çek. İkimiz de. Hayır, oradan değil.
Tamam.
<laughs> Daha birinci günde raftingimizi yaptık. İsmail Bey çek de azıcık yönümüz şöyle sola gitsin. Çünkü orada ağaçlar var.
Sen geri çekince hemen o sola dönecektir zaten.
Çünkü ben senin hareketini takip ediyorum.
Sen çekerse ağaca gidiyorum.
Hadi. Haydi bakalım.
Evet.
Tamam.
Aşağı devam mı?
Biraz gidelim de gelelim mi?
Tamam.
İyi gibi görünüyor burası.
Burası iyi.
Haydi bakalım. Evet, kamp yerimizden devam ediyoruz aşağıya inişe. Biraz çek. Gidiyor. İyi. Gayet iyi.
Böyle burada akıntı güzel.
Tamam.
Bunu yeneriz.
Çağlayan var aşağıda. Çağlayan'a inmeden dönüş yapacağız.
Evet.
Olmuyor değil mi oturduğun yer?
Orada yatarak olmaz tabii.
Evet, hayır.
Kim yapmış ki yatarak? <laughs> Evet.
Haydi İsmail Bey.
Burada da talaş var bak. Birileri var. Çek. Merhaba.
Öbür tarafta alacağım haklama.
Efendim.
Öbür tarafta haklama alacağız.
Ha öbür tarafta diyor.
Alacaksın mı?
Tabii.
Sana helal olsun.
<laughs> Allah razı olsun, sağ ol.
Var mı balık, var mı?
Daha şimdi geliyorum bakalım, çadır kuruyor.
Ha, gece kalıyor musun?
Hadi hayırlısı.
Bu gece kalacağım.
Biz de buradayız az yukarıda.
Tamam.
Haydi İsmail Bey. Haydi İsmail Bey. Geldik.
Geldik.
Haydi bakalım. Az kaldı. Evet, tersine kürek çekme etkinliğimizi şimdilik sonlandırdık.
Şurayı içeri alalım. Düşmesin.
Evet. İsmail Bey nasıldı?
Güzel.
Güzel.
Spor spordur.
<laughs> Güzeldi değil mi? Evet, Kocasu'da tersine kürek çektik. Yukarıya çıkıp aşağı indik. Tekrar yukarıya çıktık. İlginç bir deneyim oldu.
500 metre kadar bir
Evet, iyi bir efor harcadık. Güzeldi. Evet. Botumuzu iki yakaya da bağladık. Akarsuyun ortasında oturuyoruz İsmail Bey'le.
Yani İsmail Bey'in eşinin ünlü kurabiyelerinden yiyoruz. Evet İsmail Bey, alabilir miyim bir tane? Filiz Hanım, ellerinize sağlık. Güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Bunu zaman zaman bu lezzeti yaşama şansı buluyoruz sayenizde.
Güzel değil mi?
Çok güzel. Belenören köyü altındaki Kocasu Vadisi'ndeyiz. Çadırlarımızı açtık. Akşama hazırlık yapıyoruz. İsmail Bey, geceliklerini giymişsin bakıyorum.
Evet. Akşam halimize dönmüştük.
<laughs> Evet, gece moduna girdik diyorsun, akşam moduna.
Evet.
Buranın özelliği nedir?
Buranın özelliği böbrek taşlarına iyi geldiği söyleniyor ve bu gerçekte olan bir şey. İnsanlar geliyor, bilenler geliyor, civar köylerden geliyor, işte İstanbul'dan geliyor, bilenler geliyor ve şifasını da buluyor burada. Keles'in mahallelerinden geliyorlar ve bunlar birebir ben burada olduğum için duydum. Diyorlar ki ben bundan içtim, yani böbrek taşlarımı attı ve rahatladım diye söylüyorlar.
Haydar Hamamı'ndayız. Bir süre aradan sonra Haydar Hamamı'na tekrar geldim. Çünkü bu bölge gerçekten insanı çekiyor. Bu bölgenin yaz halini de yaşamak istedim. Farklı mevsimlerde geldiğim için ilk defa yaz mevsimi içinde gelmiş bulunuyorum. Yani bölgeye yaz mevsiminde gelmenizi tavsiye etmem. İnsanlar çok misafirperver. Kiraz, dut, vişne yıkılıyor. Ve her bahçenin yanından geçerken insanlar mutlaka yemelisiniz diye davet ediyorlar ve bu da ciddi bir sorun oluşturuyor. Bölge muhteşem bir doğaya sahip. İnsanlar gerçekten bahçelerinde çok güzel şeyler üretiyorlar. Yine Haydar Hamamı'nı ziyaret etmek istedik. Haydar Hamamı'na geldiğimde burada genç bir arkadaşla karşılaştım. Tanıyalım. Merhaba.
Merhaba, ben Mustafa. Burada Haydar Köyü'ndeniz. Kaplıcalarımız özellikle herkesi davet ediyoruz. Burada yine aynı şekilde belediyemizden, Keles'te olsun, Büyükşehir Belediye'mizden olsun desteklerini bekliyoruz. Şu anda özellikle devamlı temizlenme ihtiyacı var buranın gerçekten. Çok farklı yörelerden insanlar geliyor. Kimi gerçekten çok güzel temizliyor bırakıyor ama kimi gerçekten burayı pis bırakıyor. Sahip çıkılması gerekiyor gerçekten buraya. Yine bu kaplıcalarımız da geleneksel tıbbın Türkiye'deki en önemli boyutlarından bir tanesidir aynı zamanda.
Evet.
Buraya insanları davet ediyoruz. Mutlaka buraya gelsinler. Buradaki su gerçekten çok temiz. Doğa tertemiz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kocasu etkinliğimizde bugün üçüncü günümüz. İkinci gecemizi de Harun abimizin değirmeninde yaptık. Burada kamp yaptık. Şimdi buradan ayrılıp Keles'in Gököz köyü ile aynı adı taşıyan Gököz Göleti'ne gidiyoruz buradan.